Merhaba arkadaşlar. Birkaç gündür denize çıkamıyorduk dükkan hazırlıklarından dolayı.
Aynen.
Bayağı özledik değil mi denizi?
Bayağı özledik.
Aynen. Ee, Allah'a şükür online mağazamızı aktif ettik. Yakında dükkanımız da açılacak. Şimdi Oğuzcuk yapıyor. Ben bir tane canlı kalamar indirdim. Yani ölü, ölü ama taze kalamar. Akşam suyunda devleri hedefliyoruz. Böyle bir saatlik kısa bir kaçamak olacak bizim için.
Aynen.
İnşallah alırız.
İnşallah.
Bize rast gelsin.
Süper.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Rast gelsin kardeşim.
Eyvallah.
Eyvallah size de. Tintin Fishing'le Balık Time Emre. Muhteşem ekürüler. Rast gelsin.
Selam vermeden geçmeyelim dedik. Kardeşimize faydamız olsun. Canlı yem verelim dedik.
Bas. Dedin. Harbi mi? Arkadaşlar Emreler bize yem verdiler sağ olsunlar. Biz çok geç çıktığımız için canlı yem yakalayacak vaktimiz olmadı. Şimdi bu yemi şöyle önce burnundan taktık. Sonra bu üçlü iğneyi de bu kullanılmış oltadan çıkarmışlar bunu ha. Şöyle sırtına iliştirdik. Gördüğünüz gibi cap canlı indiriyoruz. Bakın melek gözünün altında bir buçuk kulaç yetmişlik misinamız var. Yavaş yavaş indireceğim. Dipten on metre falan yukarıda böyle bekleyeceğim bunu. Ee, akşam suyu tam böyle devlerin geldiği saat. Şu an balık yazmıyor açıkçası. Biraz dolaştık, balık bulamadık. Ama bizim yemimizin balığı çağırmasını, dev balığın bizi bulmasını bekleyeceğiz. İnşallah balığı bindirirsek de şöyle inşallah çok büyük olur ya. Akşam suyu çünkü yirmi kilo üzeri balıklar geliyor bu meraya. Ee, biraz ben mücadele edeceğim. Biraz Oğuz mücadele edecek. Sonra o devi çıkaracağız inşallah. Ne diyorsunuz?
Vallahi inşallah kısmet olacak.
İnşallah. Balık bulucu ekranından yemimi izliyorum. Hiç dibe bile değdirmeyeceğim. Normalde e, balık bulucumuz bu kadar iyi olmasa önce yemi dibe indirirsin. Sonra üç beş metre yukarı kaldırırsın. Ama ben buradan e, yemimin derinliğini görebildiğim için bak mesela şu an dibe on iki metre, on metre, sekiz metre. Güzel. sekiz metre yukarıdayım. Hiç dibe indirip balığımı, yemimi üzmüyorum, yormuyorum. Sonra şu kamış tutucuma sabitliyorum. Kalamayı bir tık gevşetelim ki ilk vurduğunda kamış tutucuyu yerinden sökmesin. Makinemize, takımımıza zarar vermesin. Tamam, bu onun tasmalanmasına yeter sertlikte. Bir tane de kalamar indireceğiz. Onu da Oğuz indirecek. Birazcık çalışacak. Bu burada canlı bekleyecek. Abi yanına balık mı geldi? Yok. Bak gel abi gel. Sonarın güzelliğine bakın. Yem, yani melek gözü ve canlı balık ikisi beraber inmiş. İkisini ayrı ayrı çiziyor. Böyle bir şey olamaz ya. Birazdan bunun yanına dev balık geldiğinde de göreceğiz inşallah.
Bakın görüyor musunuz? Çift çizgi var. Yukarıdan aşağı iniyor. Birisi melek gözü, yani ağırlığımız, birisi de yem. Bak yem yüzüyor şu an. Şu melek gözü sabit. Yem bir aşağı iniyor, bir yukarı çıkıyor. Oh koştu koştu koştu. Hop yakaladım ben, yakaladım.
İşte bu be.
Yeni bir tür, yeni bir tür inşallah.
Nasıl gördüm?
Çıkarırsak iyi gördüm valla. Abi çok değişik bir balık aldık arkadaşlar.
Beni, beni, benim kısmetim.
Malta palamudu.
Vay.
Abi nasıl görür görmez vurdu. Abi dur dur dur, pervaneye gitme ne olursun.
Kapatayım mı kotuyu?
Abi hayır hayır. Bu boyutta nasıl bu kadar güçlü olabiliyor ya? Ben bunu direkt çekiyorum. Ya da dur abi dur.
Kepçeyi alayım mı?
Ama onu şey yapalım.
Kepçeyi alayım mı?
Yok. Ha, kepçe mi?
Evet.
Gerek olmaz. Kaldırırım ben bunu ya. Bir kilo bir balık.
Çok güzel ya.
Abi renge bak. Rengin güzelliğine bak. Biraz keyif almak için oynamak istiyorum ama kaçar diye de çok korkuyorum. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz.
Çok güzel renkleri ya.
Abi inanılmaz bir renk. Şuna bak. Paket olmuş.
Aa, bebek gibi.
Ben bunu salacağım abi. Nadir bulunan bir balık.
Tamam bir fo-
Bir fotoğrafını çekip salacağım.
Ay maşallah.
Çıkarıyorum o zaman.
Tamam.
Biraz da dışarıda sevelim değil mi? Allah'ım sen ne güzel bir hayvansın ya. Ne kadar güçlü, ne kadar kalın. İlk defa görüyorum abi. Denizlerimizde böyle bir balık olduğunu bilmiyordum. Allah tek göz gitmiş be.
Hadi ya. Aa.
Maalesef, maalesef. Tek göz gitmiş. Ne yapacağız? Ben o zaman bunu abi üniversiteye bağışlayayım. Değil mi?
Bence de.
Üniversiteye bağışlayayım. Hiç rengini pulunu götürmeden. Abi güzelliğe bak ya. Şu güzelliğe bak. Böyle bir şey gördünüz mü ya?
Çok güzel renklere bak.
Ben ilk defa görüyorum. Abi kalınlığa bak, güce bak sen şunun.
Çok güzel.
İnanılmaz bir hayvan. İnanılmaz. Yani gözü zarar görmeseydi salacaktım ama tek gözle doğada maalesef pek bir şansı yok.
Ne dedin? Manta?
Malta palamutu abi, ben bunu kitaplardan, belgesellerden biliyorum yani.
Malta palamutu. Üstünün maviliği falan çok güzel.
Suda ilk defa gördüm ve abi görür görmez dişi var mı lan bunun? Yok, iyi. <laughs> Bir de <laughs> bilmediğim balığın ağzına elimi de sokmak istemiyorum.
Çok güzel ya. Aynen.
Oğuz çok ilginç oldu ya.
Çok iyi. Vallahi iyi gördüm bir anda.
E, sen gördün, ben de attım tuttum. Ne bak. Siliminojike geldi, gördün mü?
Direkt atar atmaz bindi.
Aynen. Anında anında direkt gördü geldi. Şimdi biz onunla uğraşırken bir de dev biniyormuş şurada.
Çok güzel ya. Şu rengini.
Of. Kaçırma. Ben hemen bir kovaya su koyuyorum onun için.
Yok. Gerçekten çok kuvvetli.
Çok kuvvetli. At abi bunun içine.
Hoppa.
Biraz da orada bakalım. Oh.
Gördün mü renkleri?
Vallahi müthiş.
Böyle bir renk var mı ya? Böyle güzel, ilginç bir balık var mı? Oo, bizim yemlerin altından dev bir kuzu geçmiş. Arkadaşlar gece zifiri karanlıkta jigle balık aldım. Ne geleceğini çok merak ediyorum. Az çok tahmin ediyorum. Gece jike sarı turna bolca vuruyor. Ama nasip bakalım. Çok da lezzetli olur bunlara. Abi öyle güzel vurdu ki. Vallahi çok mutlu oldum ya. Hedefimizde dev var aslında. Canlı yem takımlarımız duruyor. Evet bak sarı turna gördün mü? Hay yavrum be. Çok güzel. Çok güzel sarı turna. Şimdi ben bunu hemen canlı indiririm abi. Hiç beklemem. Canlı güzel bir şekilde indiririm aşağıya. Gördün mü Oğuzcuğum?
Aynen süper ya.
Abi hars diye almış.
Uf.
Mükemmel. Sarı turna bakın arkadaşlar. Gece zifiri karanlıkta jigle bu derinlikten balık alıyoruz. Ama bunun gözü gitmiş. Yaşar mı acaba ya? Arkadaşlar bir balık daha aldım. Vallahi çok ilginç. Gece jigle balık alıyorum ya. Hop bir sarı turna daha. Deminkinden bir tık daha büyük. Bu seferki üçlü iğneyi yemiş. Of abi ben bunu hemen canlı takıp atarım ya. Of. Psycho Spread. otuz beş gram mı? kırk beş gram olması lazım bu. Of cap canlı abi. Hemen bunu atmam lazım. Önce livarı koyuyorum. Sonra canlı yem takımı çekeceğim. Ucundaki kolyozun yerine bunu takacağım, indireceğim. Arkadaşlar bakın üçlü iğneyi şöyle üst çeneden soktum. Burnunun üstünden çıkardım. Bunu da misinayı da şöyle sırtına, derisinin altına bir yere iliştiriyorum. Gece dev kalamarlar da olabilir burada. Of. O kadar canlı ki, o kadar canlı ki. İnanılmaz be. Sokağa çıkma yasağı gelmeden aldık aldık. Bir saat vaktimiz var değil mi?
Aynen öyle.
İndiriyorum. Şimdi aşağıda bu sarı turnalar varsa buraya dev kuzular bunları yemeye mutlaka gelecek. Bak mesela şu an ekrandan sarı turnalar kaçtı. Kesin devler girdi abi. Aldı, aldı dev, aldı, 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 aldı. Oh, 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 oh. Oh, kurtul, yok kurtulmadı.
Hadi.
Çok büyük, çok büyük. Çok büyük kanka.
Harbi mi?
Sarı turnaya bindi. Oh, ışık iyi mi?
Güzel.
Ah! Çok büyük dev aldık. Oh.
Çok şükür.
Diğer oltayı toplamamız lazım aslında ama şimdi bununla da boşluk vermek istemiyorum dövüşürken.
Yok yok.
Çekimi de yarıda bırakmak istemiyorum. Işık iyi değil mi?
İyi.
Tamam, getiriyorum abi. Oh. Çok büyük. Vallahi bu şu an şaşkınlıktan durdu. Ben sana söyleyeyim. Böyle küçük bir balık değil.
Hadi ya.
Böyle gelmemesi lazım bunun. Ah.
Oo, oo, oo.
Ne yapıyorsun sen ya?
Bu yirmi kiloluk balık.
Ne yapıyorsun sen ya?
Ben sana söyleyeyim, bu yirmi kiloluk balık.
Vallahi.
Oğuz, diğer oltayı çek.
Efendim.
Bu yirmi kilo üzeri balık. Çok büyük, çok büyük, çok büyük.
Senin jikin de aşağıda.
Tamam, onu da toplayacaksın sonra. Ah! Allah'ım sen bize bu devi nasip et ya Rabbim.
Turnalar o yüzden bastı o zaman öyle.
Turnaları kaçırdı. Dev geldi işte ondan sonra. Oh. Abi bu otuz kırk kilo var bu balık.
Değil misin?
Görmüyor musun abi?
Ben bilmiyorum hiç. İlk defa gördüm.
Benim uzun süredir kuzuyla, kuzuya böyle kalama verdiğimi gördün mü hiç?
Hangisini? Yok.
otuz kırk kilo var bu balık.
Hadi inşallah.
Allah'ım.
İnşallah nasip olur.
Dipten yükseltmem lazım. Çok korkuyorum. Halatlara yakınız çünkü. Ah. Fosforlu deniz anaları yüzüyor suyun üstünde. Tamam, koy veri, koy veri, uğraşma. Uğraşma. Sudan çıksın yeter.
Tekneyi tutun. Tamam. Ben bunu tekrardan asıyorum buraya.
Tamam.
Bu tarafa çevrilmez değil mi balık?
Tamam. Ne?
Bu tarafa.
Hadi su, hadi. Oh. Al kamerayı.
Tekini de alayım.
Tamam, onu da hızlıca çek. Teknenin öbür tarafına döndü zaten bu.
İşte o yüzden diyorum ya. Vay arkadaş nasıl basıyor o ya?
Onu havaya kaldır, kamerayı al gel bu tarafa. Arkadaşlar balığımızla dövüşmeye devam ediyoruz. Gece gece kaos yarattı bize. İki tane oltamız daha sudaydı. Of, çok büyük bir balık. Devasa bir balık. Oh. Sarı turna yakaladık. Şeyle, jikle onu taktık ve stratejimiz çok güzel işe yaradı. Oh, hava daha yeni kararmıştı. Buradan Vedat abime selamlar olsun. Vedat İpkin. Ee, onun taktikleri sayesinde bindirdik bu balığı. İnşallah çıkarabiliriz. Çok büyük, çok. Çok, çok, çok. yirmi kilo üzeri olduğu kesin. Ben şimdiye kadar hiçbir kuzuyla dipte bu kadar uzun süre dövüşmedim. En büyük çıkardığım on sekiz kilo. Ama hani görüyorum arkadaşlar da yirmi otuz kilo balıklar bile bu kadar sürmüyor. Bir ilişken bulup taktırır falan diye de çok korkuyorum. Bir kayaya kestirir diye çok korkuyorum. Tatlı tatlı. İşte kuzuda sıkıntı şu arkadaşlar. Ver kalamaya gitsin değil arkadaşlar. İki ucu keskin bıçak. Bir de onun argosu var biliyorsunuz, onu söylemeyeceğim. İki ucu boklu değnek, ondan bir şey olmaz. Yani fazla salarsan gidip bir yere takabiliyor. Kalamayı çok kapatırsan da sert basıp kopartabiliyor.
Balığın yorulmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Ne çok gevşek bırakacağız, ne çok sert davranacağız. İkisinin ortası. Vallahi sokağa çıkma yasağını delersek eğer, bu balık yüzünden kaçırırsak polise diyeceğim bakın arkada yatıyor elli kiloluk balık. Balığı bindirdik, yetişemedik. Cezamıza razıyız memur bey. Oh.
Ben ilk defa bu kadar mücadele görüyorum.
Niye canım, sen altı buçuk saat dövüşmedin bu kıyıdan orasında.
O Orkinos'ta başka, şimdi kuzuda ilk defa.
Orkinos başka, balık başka değil mi?
Aynen.
Orkinos balık değil biliyorsunuz.
O başka. <laughs> O ayrı bir familya.
Tamam, güzel. Gördüm.
Oo.
Bir telefonumu uzatsana bana.
İyi hadi bakalım.
Arkadaşlar Vedat abi aradık. Ee, ondan moral desteği istiyorum. Abi yorulmuyor hayvan ya.
Çok güzel.
Yorulmuyor. Böyle bir güç olamaz.
Abicim e, işte e, bu iş böyle. Büyük balık oldu mu dev gibi. Yalnız böyle şey, öküz gibi asılır böyle.
Neye vurdu biliyor musun?
Turnaya.
Aynen. Senden sonra bir turna daha tutmuştum ya. Onu taktım attım. on dakika sonra kalama uçtu.
İyi hadi bakalım.
Aa, yordum getiriyorum abi. Yordum getiriyorum.
İnanma, inanma onun geldiğine.
Yok, sıkmayacağım kalamayı. Oğuz kaç dakika oldu video başlayalı?
Onun, onun geldiğine inanma sen. O bir daha vuracak aşağıya biraz sonra gör bak.
Şu an kırk birde.
Yazar orada.
Yok bir daha yeni baştan başlattım ya.
Bir daha mı başlattın?
E tabii tabii.
İyi hadi bakalım.
Tamam hadi öpüyorum seni.
Rast gelsin, bana mutlaka haber et.
Ara. Ararım birazdan.
Fotoğrafını at.
Geliyor.
Hadi görüşürüz. Hadi bakalım.
Geliyor şu an. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Sağ ol, hadi bakalım.
Arkadaşlar geliyor balık. Allah'ın izniyle. Oğuz bu rekor, bunu dokundurtmayacağım sana, tamam mı?
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Niye boşluk olduğu zaman kaçabilir diye.
Anladım.
Anladın mı?
Tabii ki.
Bir boşluk bırakırız yine boşlar. Bu benim hayatımın rekoru. Normalde normal kuzu olsa direkt sana vermeye hazırlanıyordum da.
Yok yok.
Bu anormal bir boy abi.
Ben kısmetimle geldim.
Harbiden ya Oğuz. Ay çok güzel bir hayvan geliyor. Arkadaşlar pes etti. Kalamayı gevşetiyorum. Çünkü son vurgununu yapıp basabilir. O esnada kaçırmak istemiyorum. Balığı elle alacağım bu arada. Aa çıldırdı. Tekrar çıldırdı. Tekrar çıldırdı. Benim arkadaşlar bir balıkla dövüştüğüm maksimum süre on iki dakikaydı. Bu çok fena bir şey. Allah'ım, Allah'ım sen bunu bize nasip et ya Rabbim. Malum dükkan açıyoruz. O yüzden eh, uzun süredir şey yapamıyorduk. E, ava gelemiyorduk. Büyük balık avına gelmeyi çok istiyordum ama vakit bulamıyorduk. Net miyim abi? Aydınlık mıyım? Ben içeri gireyim mi?
İyi ama içeri girsen daha da iyi olur.
Aynen. Şimdi nasıl? Şimdi daha mı iyi?
Evet çok daha iyi.
Aynen.
Aslında aküyü değiştirsem yukarıdaki şeyler daha iyi yanar da aküyü iki konumuna getirsem.
Yok, böyle gayet güzel.
Aynen. Start akümüzü harcamayalım arkadaşlar. İkinci akü benim start aküm. Şu an bir nolu aküyü kullanıyorum. Aha bak, balık bulucuyu sen mi kapattın?
Yok, ben ellemedim.
O zaman akü azalıyor aynen. Çekil abi şuradan. Çekil. Aküyü ikinci konuma getirirsem bakayım. Aha bak. Işık nasıl arttı gördün mü?
Süper, evet.
Heh.
Acayip oldu şimdi görüntü.
Yalnız şey, teknenin elektrik olayını bayağı çözmüşüm değil mi?
Gayet iyi.
Aynen. Abi baktım arkaya, balık bulucu kapanmış şey. Birazdan onu yine kapatmamız lazım ama boşu boşuna şey harcamasın ki start akümüze güç kalsın. Çünkü balık bulucumuz bir kahva bayağı enerji harcıyor. Bu arada geliyor balık. Arkadaşlar bazen balık şaşırtabiliyor. Çok büyük dediğim balık ufak gelebiliyor ya da ufak dediğim balık dev gibi çıkabiliyor. Bazen balık şaşırtabiliyor. Ben buna ne diyorum biliyor musun abi? Minimum on beş kilo, o Allah'ın emri. Çünkü çok güçlü. Ama ben normal şartlarda yirminin üzeri diyorum abi. yirminin altında gelirse çok şaşıracağım. Çünkü ben yani en son on yedi kiloyu aldığımda kemerde kilo oynaya çekmiştim yani. Kaç dakika? beş dakika, altı dakika sürmüştü. Bu kaç dakika oldu?
Şu an dört buçuk, beşinci dakikaya giriyorsun.
Ama öbür çekim de vardı.
Orada da üç buçuk dakika falan rahat var.
Toplamda bir...
dört dakika.
Yok abi, ben sana söyleyeyim. Ben on beş dakikadır rahat dövüşüyorum bu balıkla. Abi kafa darbelerini gördüm.
Uf.
Bak nasıl bir kafa. Aa, köpek balığı olabilir mi? Köpek balığıysa ayvayı yedik.
Yapma ya.
Evet yani ayvayı yedik dediğim, alamayız teknenin içerisine ve çok büyük hayal kırıklığı olur benim için. Yani köpek balığı kafaları atıyor şu an. Göreceğiz balığı bu arada, az kaldı. Gelmek üzere. Of, gördüm balığı. Gördüm. Devasa. Devasa Oğuz.
Gözükmüyor ama.
Oğuz bu devasa.
Oo, gördüm.
Ben görüyorum, sen beni çek. Hadi be, köpek mi bu? Köp, köp, aha kuzu kuzu kuzu, çok büyük kuzu.
Yo. Kuzu kuzu yan yatmış.
Çok büyük kuzu, çok büyük kuzu. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Oğuz bu ne?
Ciddi misin?
Oğuz bu ne?
Allah'ım.
Oğuz şunu al. Şunu al.
Bir dakika.
Şeyi de bırakma ama kamerayı da. Çekime devam et.
Karanlık oldu.
Evet.
Allah'ım ne olur.
Ah, alamadım. Aldım.
Hadi.
Aldım.
Bir dakika.
Abi balığı köpek balığı zannettim suda. Evet arkadaşlar. Bir hayal daha, bir rüya daha gerçek oldu. Rahat yirmi beş kilo. Diyorum.
Bu nedir ya?
Ya yirminin üzeri olduğu kesin. Oh!
Of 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 of.
Oh! İnanılmaz bir şey. Dur şunu çözeyim, şuradan dolandı.
Tamam.
Bu nedir ya? Bu nedir ya?
Oh be.
Rekor mu bu?
E benim rekorum. Ama otuz kilosu var mı bunun? Kaldırıyorum o zaman.
Kaldır.
İşte bu.
<laughs>
Nasıl abi?
Dehşet, dehşet.
Aa! <laughs> Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Bu nedir ya?
Allah'ım sana şükürler olsun. Kaç kilo?
Şöyle söyleyeyim, otuzu çok rahat var.
Var mı?
Çok rahat var. Yani resimlerden ben gördüğüm kadarıyla yani bu kadar geniş, bu kadar büyüğünü görmedim.
Abi yani. Tansel abininkinden büyük mü geçenkinden?
Tansel abininkinden hemen hemen aynı gibi olabilir.
Büyük olmayabilir. Onunki yirmi sekiz kiloydu. Muazzam bir şey arkadaşlar. Kilosu hiç önemli değil. Benim kendi rekorum bu. Şu telefonu alsana şuradan Oğuz.
Tabii.
Benim kendi rekorum. O bana yeter. Muazzam.
Çok iyi.
Abi balığı şu yüzgeçlerinden dolayı suyun altını köpek balığına benzettim ya. Oh. Boyu, boyunu ölç, ölçelim mi?
Bence direkt ölçelim.
Abi bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi karış. yedi kere yirmi bir, yüz elli santim civarı bir balık arkadaşlar. Allah'ım! Şu güzelliğe bak be!
Çok güzel ya.
Of! Muazzam! Nasıl çıkıyorum Oğuz?
Var ya mükemmel, mükemmel.
Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şaftım kaymış olabilir. Hakkınızı helal edin ama çok mutluyum ya. Öyle böyle değil. Hop! Güzel görünüyor mu?
Çok iyi. <laughs>
<laughs> Kaldıramıyorum daha fazla. Oh. Yaradana kurban seni, yaradana kurban.
Evet, vallahi.
Oh.
Savaş ne diyorsun? Kısmetim iyi miymiş benim? <laughs>
Vallahi Oğuz kardeşim senin kısmetin.
Vallahi süper ya.
Antalya'yı sevdin mi? Bir daha soralım.
Ya <laughs> çok sevdim vallahi.
Bereketinle geldin.
Vallahi bereketimle geldim.
Dükkanımız hayırlı olsun inşallah.
Hepimize, aynen hepimize. Çok iyi ya.
Çok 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 iyi bir balık.
Maşallah.
Muazzam. Hadi bir de sen kaldır. Bir de ben seni çekeyim.
Ben bunu kaldıramam ya Savaş. <laughs> Yok hayır.
Kaldıramaz mısın?
Mont falan.
Oğuz cesaret edemedi.
Yok.
Yengen yıkar montunu, sıkıntı yok. Kaldır bakalım.
Fena bir şey var.
Arkadaşlar bu arada ben yanlış anlamayın. Eski milli sporcuyum. Ee, hani ben böyle balıkları şey gibi, istavrit gibi kaldırıyorum diye küçük görünmesin. O senin boyun kaç? bir yetmiş sekiz var mı?
bir yetmiş sekiz.
Nasıl abi? Biraz daha kaldır, kaldır, kaldır. Kaldır.
Kalkmıyor. Hayvan gaza geldi.
İşte bu. Harika, harika. Oo. Arkadaşlar hep böyle sırttan kapkalın bir balık tutmak için. Boy, boyu görünüyor mu abi?
Boyu gözüküyor. Biraz yan çevirmen lazım ha.
Aa! Aa!
Gayet iyi. <laughs> Sen gözükmüyorsun balıktan.
Oh! Süper. Maşallah. Maşallah.
Savaş bir şey söyleyeceğim. Gerçekten yani bu kadar büyüğünü ben tahmin etmedim ya.
Arkadaşlar birkaç fotoğraf alalım. Resmen yüzüm yanıyor şu an. Ondan sonra sohbete devam. Arkadaşlar çok güzel fotoğraflar çektik. Tekrar döndük. Bu arada iğneyi ağzından çıkartayım derken şunu gördüm arkadaşlar. Single iğne tam çenesinin kenarına takılmış. Ve nasıl başardıysa üçlü iğneyi koparmış. Bak bunun en dibinden koptuğu halde bu bunu bırakmamış. Normalde bunun çözülmesi lazımdı. Gördünüz mü? Single iğne duruyor. Üçlü iğne de nerede gitti bilmiyorum ama o şuraya bakar mısın? Şurayı yarmış. Muhtemelen üçlü iğne buralarına bir yerine takılmıştı. O dövüşürken bir yere sürttü. Onu kopardı. Sadece single iğne getirdi bize balığımızı. Ee, artık sokağa çıkma yasağı gelmeden dönmemiz lazım. Ee, kaçmamız lazım bir an önce evimize. Bu takım arkadaşlar stoklarımızda var mavi yüzgeç nokta com'da. iki yüz üç yüz elli Savage Gear Salt. O dev orkinosları çıkardım. Türkiye'ye yeni gelen on dört binlik Cedros Spinning mükemmel bir makina. otuzluk Okuma X P ip, yetmişlikte Akashi Lider. Arkadaşlar melek gözünün bir buçuk kulaç altına canlıyı taktım. Balığımız yaklaşık yirmi beş kilo. Tartmadım, tartacağım. Yani yirminin altında olmadığı kesin de arkadaşlar. Şu an bir şey diyemiyorum. Ya tartı tartar mı bunu? Var benim bir tartım. Hadi bir deneyelim bir dakika.
O tartıyor mu? Tartar herhalde. Ama tutamayız herhalde.
Şu küçücük tartıyla tartmaya çalışacağız. Bunu bakayım kaç kiloya kadar. Ben kendi elimle on kilo falan verebiliyorum. Şimdi arkadaşlar bunu buraya taktım. En şöyle sert yerine takmam lazım. Yoksa kopar düşer balık. bir, iki, üç. Evet, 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 evet. Hoppa! Ah! on dokuz küsür gördüm. O dönsün, tekrar dönsün. yirmi. Abi yirmi buçuk. Kuyruğu deyince düşüyor. Kuyruğu yere değiyor. Kaldıramıyorum. Elimi kesiyor. Bir ara kestim. yirmi buçuğu gördüm. Yani düşündüğümden az ama yine Allah bereket versin. Eğer e, daha uygun bir tartıda tartıp e, fotoğraflayabilirsem, videolayabilirsem koyacağım size. Aksi takdirde yirmi buçuk kilo. Allah bereket versin. Rekorumu kırdım mı kırdım. Daha otuz kırk kilolara e, var. Kamerada Oğuz kardeşim.
Süper bir avı.
Nasibinle geldin.
Aynen öyle. Vallahi kısmetimde beklemiyordum bu kadar büyüğünü. Yani normalde çünkü birkaç gündür beş kilolar, altı kilolar, sekiz kilolar falan çıkıyordu.
Duyuyordun değil mi meralarda aynı?
Duyuyordum aynen meralardan, gelen giden misafirlerden.
Yani bu kadar büyüğü gerçekten hala böyle göğsümde bir ağrı var. Değişik bir heyecan.
Elin ayağın titredi be.
İnanılmaz yani. <laughs> Böyle bir şey anlatılmaz yani.
Ben bir de stres olurum, biraz kızıyorum. Onu şöyle yap, bunu böyle yap.
Yok yani. Çok değişik bir heyecan.
<laughs> Emeğine sağlık.
Süperdi yani. Müthişti. İnşallah daha büyüklerini de inşallah yakalayacağız.
İnşallah arkadaşlar videoyu beğendiyseniz bu kadar emeğe bir like atalım.
Eminim.
Bakın e, birçok güzel bilgiler verdik size. Hava kararırken jigle yemlik balıklarımızı yakaladık. Tam hava kararırken de balığımızı bindirdik, çıkardık. Olta takımını gösterdik. Emek verdik. Bir like'ı bize çok görmeyin. Lütfen like atalım arkadaşlar.
Aynen.
Ve eğer beğendiyseniz bu tarz videoları şuradan şöyle bir abone olun size zahmet. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.